Dalmış.
Hiranur, kedinin nesi var?
Bilmiyorum.
Bir çevir bakalım. Ne yaptınız kediyi? Hasta mı yaptınız?
Seviyorduk biz sadece, değil mi?
O zaman veterinere götürelim bunu hemen. Bir salla bakayım, sallayınca nasıl olacak? Hala devam ediyor mu? Evet. Hasta. <laughs> Hasta kediyi yatır. <laughs> Veteriner. Hiranur.
Efendim.
Bir veterineri çağır.
Tamam. Alo.
Alo.
Veteriner, veteriner mi?
Evet.
Buraya gelir misiniz? Kedimiz hastalandı.
Tamam, geliyorum.
İğnelerinizi miğnelerinizi alın da gelin veteriner. Gel.
Evet.
Hiranur. Hala hastalığı devam ediyor mu?
Efendim. Evet galiba.
Geldi bak veteriner. İğne mi vuracaksınız?
Evet. Ağzından.
<laughs> Ağzın, ha, ağzından iğne mi veriyorsunuz? Çikolata iğne.
Tutar mısın? Allah.
<laughs> Tamam, sen kendin tutabilirsin doktor.
Dökülüyor.
Beceriksiz doktor. Yavaş. İçti mi?
Hı hı.
İşte.
İyileşti mi? Kont- kontrol edin, sallayın.
İyileş. İh.
Sallama, sallama, sallama.
Hiranur bakalım düzelmiş mi? Veteriner buradayken kontrol edelim. Hiranur bir bırak bakalım ne oluyor. Hiranur.
Hala yatıyor sanırım.
Hala hastalığı devam ediyor. Veteriner.
Evet.
Acaba bir tane daha mı iğne yapsan?
Tamam, geliyorum hemen ben.
Ay iyileşti iyileşti.